Herkese merhaba.
Başla başla hadi.
Merhaba herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ohannes bir de Yato Muhammed yanımızda, hoş geldiniz.
Ben katil galiba.
Şimdi kim katil kanka?
Ben katil galiba.
Bilmiyorum kanka, katilsen kill yazısı var kanka, kill yazısında var, kill yazısı varsa katilsin.
Katil
Lan ne, niye butona bastınız?
kim bu?
Ulan birisi beni öldürdü.
Kim bu sana bastı?
Kanka bak, o butona basan geri zekalı. Onu atın bence. Ona oy verin. Salak gibi butona basıp duruyor.
Nerede? Nerede yazıyor onun oldu?
Yo siyahlı kanka. Yo mama kırmızı butona bastı.
Yok.
Ver ona.
Tamam verdim verdim. Verdim verdim.
At gitsin ya. Bu arada bence hislerim diyor ki yo mama bir bence katil.
En son katil olsa sence o düğmeye basar mı Gökhan?
Bilmiyorum.
Gökhan o senden değil yani.
Gökhan bence.
Senin gibi birisi değil.
Görev yapacaktım, tamam mı?
Yomama bir var bir de Yomama var.
Gittiler butona bastılar embesiller.
Ulan ben direkt... Gökhan ben direkt öldüm ya. Nasıl oluyor böyle şey?
Kör müydün? O zaman elektrikleri kesmişler.
Ölmemişsin ki. Yo yaşıyorsun. Ölmedin ki yaşıyorsun. Ölsen oy veremezsin.
Ben nasıl yere gidiyorum burada?
Gökhan galiba farklı dünyada farklı fanteziler yaşıyor.
Hareket ediyorum ben şu an.
Kanka şu anda Hit Lord diye bir tane birisi var. Onu oy vermesini bekliyoruz.
He, şu ekrandayız.
Oo, of böyle gıcıklar var ya.
Wait if password.
Çok.
Yani bu ekrandan katilleri bul falan. Ama bu katilleri bulmak şöyle değil. Böyle rastgele oy vermek değil aslında. Bunlar Türk olsaydı var ya çok güzel oyun olurdu oyun.
Lan bana kırmızı yakındı.
Yo,
Gökhan katil. Gökhan katil.
nereden biliyorsun ki?
Gökhan katil.
Değilim.
Biliyorum.
Tamam. Kapatırım.
Evet, Gökhan.
Ay, kapatırım diyor. Şifre.
Kanıtın var mı?
Gökhan katil.
Söylesene.
Evet var.
Söyle.
Gökhan abi çünkü. <laughs> Gökhan.
<laughs> Ne alaka ya? Oğlum sen yo mamaya vermemişsin ki kanka. Eşitiz şu anda. Bu arada birisi oyundan çıktı salak gibi. Aa, yo mama oyunu atmışlar. Was import değil de.
Katil demişim ama.
Kanka bak bak, kafamda çocuk, yanımda çocuk.
Gökhan ben. Gökhan ben de gel.
Sen de mi geleyim?
Kaç. Kaç. Kaç.
Ya katil değilim, inanmıyor bu da.
Burası neresi?
Katil olsaydım şu anda direkt ölmüştün.
Neredesin? Kanka neredesin?
Kanka elektrik... Ya amına koduklarım, butona basmayın. Oha! Kanka onları ben öldürmüş olamam.
Ya.
Yanındaydım az önce. Ya hiç...
Gökhan katilsin demiştim.
Ya yemin ederim öldürmedim gerçekten kanka, yanındaydım az önce. O kadar kişi yanımdan geçmedi bile.
Mehmet katil şey. Gökhan.
Değilim, yemin ederim değilim ya, inanmıyorsunuz ya. Kanka skip vote ver ya, skip vote.
Hayır. Ben şey. Yomama da vermiyor.
Yo mama bir versene. Herkes skip verdi. Skip diye geçecekler.
Kim gitti? Ben gitme imkanı yok.
Artık şu salak butona basıp durmayın.
Ben düğmeyi basacağım.
Allah Allah. Lan sabotaj var. Güzel düzeltmemiz lazım.
Ne oldu?
Lan yürü yürü yürü. Şuraya basıyorum. Hadi hadi düzel düzel.
Ben de hangi dedi?
Düzeldi kanka, gerek yok, biz hallettik.
Kanka ben elektrik yerindeyim en son.
Bir dakika ya, şu kişi niye AFK?
Haritaya bakıyorum. En son reaktördeyim.
Yo mama bir AFK ya.
Kanka reaktördeyim, gel yanıma.
Reaktörde misin?
Hı.
Kanka düzelttik biz onu.
Ben korkuyorum. Ya, yok ama. Kanka story'deyim. Storage'de. Ortaya doğru. Ah! Turuncu katil. Turuncu. Beni öldüren turuncuydu.
Turuncu mu katil?
Kanka turuncu beni öldürdü. Turuncu öldürdü. Benim yanımda demin turuncu vardı valla. Ya da yeşilli. Ama ben yanında turuncuyu gördüm. Ve öldü. Yüzde yazdı. Tövbe estağfurullah. Adam Allahu Ekber diye önüme çıktı, öldürdü direkt. Ben Mehmet gel diyorum.
Mehmet kim?
Ohannes.
Ohannes'i ben kanka gerçeği söyleyeyim, katil bendim. Ohannes'i öldürdüm.
Ya ben de turuncuyu sarıydı zannediyorum.
<laughs> Kanka tamam kusura. <laughs> Ama bak ben seni öldürmedim onu. Yo Mama 1 öldürdü. Yo Mama 1 diğer katil.
Ya ben de bu...
Oha oyundan gitti. Allah'ım salaklar sizi.
O zaman katil değişiyor mu?
Yani oyundaki her zaman değişir.
Yani oyundaki
O zaman geber. <laughs> Şaka.
Gökhan.
Gökhan kaç.
Seni döverim Gökhan.
Gökhan kaç.
Kanka gerçekten ben seni öldürdüm ya.
Beni niye
Ne oldu?
Oğlum ben sarı değil turuncu diye gördüm.
aldı?
Ben bir ekran kızardı ya.
Beni niye aldı?
Neredesin?
Buradayım.
Oğlum Discord'dan attı gitti ya.
Kanka bu arada seni öldürebilir miyim?
Sesiden attı, oyundan çıktı.
Ay hayatta öldürme. Senin belanı veririm.
<laughs> Ya turuncu niye basıyor bu butona ya?
Ya.
Allah belanı.
Ne güzel oynuyorduk abi ya.
Ulan ekran büyük ya. Renkleri ayırt edemiyorum.
Yellow diyor.
Hangi amına oldu? Kokiçi, Kokiçi. Ay, Kokiçi bence. Kokiçi, Kokiçi, Kokiçi.
Oğlum durmadan beni şey yapıyor, sesinden atıyor.
Ulan şu turuncu da katilim falan diye atıyor böyle.
Bence Kokiçi.
Gökhan niye öldürdün abi ya?
Kanka seni çok kötü mü öldürdüm?
Lokman senin olmadan...
Ay, bu katil kim oluyor?
Ya evet, bu katil kim oynuyor?
Katil kim? Yalan sensin. <laughs> Ben söylemiştim.
Bu arada katil olmak hiç istemiyordum da.
Katil Gökhan.
Lan.
Neden katil?
Beni katil yaptı Allah'ım.
Ama ondan sonra kanıtı ne dedi? Çünkü sen Gökhan'sın dedi. <laughs>
<laughs> Yine eşitiz ağla. Turunculu ağla turunculu.
Geber oradan.
Ağla turunculu.
Abi şu oyunu yükleye yükleye bir kez katil oldum. Onda da beni kamerada görmüşler, tak diye öldüremedim.
Turuncu ağlayacaksın tamam mı kardeşim?
Gökhan benle gel. Gökhan benle gel. Gökhan benle gel.
Kanka reaktörü bulacağım.
Benle gel artık.
Yoksa bunlar kırmızı butona basıp duruyor salaklar.
Gökhan ben oyundan çıktım. Sen söylesene. Kodu söylesene yeniden.
Kanka biz oyundayız.
Mama geliyor.
Biz oyundayız.
Oyundayken söyleyemem.
Hayır. Odaya giremiyorsun ki.
Mama katil kaç. Mama. Mama'dan kaç.
Kanka beni öldüremez ki.
Mama arkamdan geliyor.
Kanka evet o katil. Yo mama bir katil. O seni öldürmeye gelecek.
Belanı veririm, uzaklaş benden eşşoğlu eşek.
Ben Allah senin cezanı versin.
Kanka çok şey komik.
Gökhan ben sağ üstte sol üstte pustum.
Başka bir şey demiyorum.
Ya bassana şuna.
Kafeterya dayı. Allah belanızı versin Deatör.
Ne zaman biter oyununuz? Kaç kişi kaldı? Gökhan, kodu sen atmış mıydın Discord'a?
Uzak ekran kızarıyor.
He?
Of kazandık.
Aha hay.
Bir koyduk var ya.
Kodu söyle Gökhan.
Kanka kodu söylüyorum hemen.
Ne oldu ki lan?
Kanka seni öldürmedim bu arada, merak etme. Kodu söyleyeyim mi?
Söyle işte gideceğim.
G G
Y X Y U
G
X
Gökhan G X
K T Y Q.
K T Y Q K T.
Değişiyor kanka.
değişiyor.
Her maç katil değişiyor.
Ben çıkarsam katil ilk seni öldüreceğim tabii.
Şu an biz bir maç tamamladık mı?
Aynen. Bir maç tamamladık. Yota ve ikiniz katil olursanız çok güzel oynarsınız. Beni öldürebilirsiniz tabii. Sıkıntı değil.
Zaten öldüreceğiz.
Ben karanlıktan korkuyorum.
<laughs>
Beni koru lütfen. Sen beni sattın direkt.
Ben kanka ben mi? Oha! Ping'e bak.
Öldürürüm abi.
1898 ping var.
Gökhan ne yaptın ya?
210.
Hadi ama bir 10 kişi olalım lan. Allah Allah.
Hadi başlat ya.
Bir kişi, iki kişi eksik olmak.
Tamam vereyim.
Ha okey. Şimdi başlayalım.
Bekle başlat. Gökhan başlatma. Başlatma başlatma.
Başladık.
Başladı bile.
Ah normalim. Hele şükür.
Krem yapıyorum.
Çocuk normalim diye seviniyor ya.
Yani Gökhan ben de gel, Gökhan ben de.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Gökhan Allah belanı versin.
Kanka benim görevlerim var.
Sol tarafta.
Şu uzaylı görevi. Meteor.
Ben de değil.
Lan niye butona bastınız?
Kim bastı?
Beyazı basmış.
Hayır reportlamayın, belki bir şey görmüştür.
Oyundan çıkmış. Oyundan çıkıyorlar. Bu ne abi?
Bak. Dur kim olduğunu direkt bulacağım.
Kanka hiç.
Yeşilli.
Hitlere ver lan.
Ben sıfıra verdim.
Hitler'e verin şerefsizler ya.
Ya da o.
Arkadaşlar Hitler attık ve 3 kişi gerizekalı çıktı. Ama bunların bir tanesi katil bence. Katil değilmiş bu.
Evet, değilmiş.
Bakalım aynen. Bir tane katil var arkadaşlar. Sadece bir tane. Bir tane YATO olabilir. Ohannes olabilir. Herkes olabilir. Ama Ohannes olsaydı tabii ki de burayı sabotaj yapamazdı.
Gerçi o.
Aynen burayı düzelttik. Lan ne basıyorsunuz ikide bir?
Ya.
Siyah var.
Yo mamaya ver. <laughs>
Hayır, yo mama değil, yo mama değil.
Şimdi ben onun anasına vereceğim var. Abi adam gibi oyun oynatmıyorlar ya.
Not Ronnie. Not Ronnie değil. Not Ronnie.
Tamam verelim. Not Runiye.
Ben de verdim.
Runiye.
Yani
Ben mavi olanım ha, bana vermeyin sakın.
Yok yok sana vermedim kanka. Dark Mars.
O zaman yavaş.
O cızırtı.
Orucum marketten yar.
O cız. Lan yuh. Bana niye veriyorsunuz?
Gökhan.
Ben
Ya ben sabotajı düzelttim lan.
Gökhan benim diyorlar.
Mallar bana da oy veriyorlar.
Biz dört
Ben görev yapacağım.
Gökhan Gökhan Nurman sana vermiş.
Heh. Bana mı verdin lan?
Yürü git. Ay yok lan yürü git. Reaktörü kesmişler oğlum.
Ay ben sana verdim.
Reaktörü kesmişler.
Allah çarpsın sana vermedim.
Allah bereket çarpsın abi.
Bu arada ben ölürsem katili söyleyeceğim size.
Bilmiyorum ya.
Kırmızılı katil.
Reaktör.
Kırmızılı mı?
Kırmızılı katil. Kırmızılı katil.
Buton. Ya kapılar kapandı. Ohannes sen misin? Ohannes siktir git. Kapılar kapandı amına koy.
Gökhan arkamızdan yol
Kanka basacağım ben bu butona.
Ben de bastım. Kırmızı katil. Kırmızı. Beni öldürecekti az daha.
Ben kırmızıya vermiştim az önce zaten. Kırmızıya verdim.
Red bir dakika, red is kill.
Red red killer diye
Red is. Bir dakika.
Yomama öldü mü? Yomama nasıl? Yeşil. Aa, kırmızı kırmızı kırmızı.
zaten
Kırmızıya ver. Ver kırmızı. Salla kırmızı.
Verdim.
3 kişi veriyoruz yani illaki kırmızı atılacak.
<laughs>
Tam
Aa, kırmızı da kendisine oy vermiş. Kırmızı kendine oy vermiş. Katil mi?
o kadar belli ki ya.
Aynen arkadaşlar katil redmiş. Kazandık.
Lan bir daha bir daha bir daha play again.
Bir daha aynen bir daha.
Tamam, play game. Okey.
Gökhan hadi başlat oyunu.
Yohan peynir kafayı beğen beni.
<laughs> Böyle kafa. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. 3 el attık. Yeni bölümler için.
Hayır bu kadar değildi.
Lan hayır kanka, ben bitireceğim videoyu, fazla uzamasın.
Bir daha oynayalım. Bitir bir daha oynayalım.
İyi geceler arkadaşlar.